Tam şu hizaya geliyoruz arkadaşlar. Şu kutunun şu ucunu görecek şekilde, yani çok böyle bu tarafa doğru açmayacak. Tutuyoruz cross'umuzu. Ortasında bırakıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
İki sekmeyi açıyoruz. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Bugün Frey ile birlikte arkadaşlar e, sizlere Sova'da Ascent haritasındaki savunma oklarını göstereceğiz. Hoş geldin Frey.
Hoş bulduk.
Öncelikle A Short'tan başlıyorum. A Short'ta eğer oynuyorsanız ve mid'in şu kısmının kontrolünü almak istiyorsanız arkadaşlar, belki buradan farklı bir arkadaşınız aynı zamanda pikletmek istiyorsanız bu şekilde ya da farklı her şey için olabilir tabii ki de.
Şurası.
Şuraya, şu taraflara doğru atılan bir oku göstereceğim.
Şurası.
Öncelikle line-up olarak ee, yani şu gördüğünüz kanalizasyon deliği gibi deliğin böyle birazcık çapraz köşesinde şu mesafede durmanız yeterli. Yani şuraya gelip böyle bir hani bir azıcık S'ye basmanız yeterli arkadaşlar. Çaprazını ayarlamanız. Çok da böyle santimlerin burada önemi yok. Sonrasında arkadaşlar şu sekmeleri, dörtgenleri, ağacın şu kenarı var ya, bu ikisinin arasına alıyoruz arkadaşlar.
Şurası.
İkisinin arasına aldım ve gönderiyorum.
Görüş sağlıyorum.
Gönderdim. Bum. Tam olarak o noktaya düşecek. Tek, aa bu, bunu birazcık az çekmiş olabilirim.
Görüldüler. Görüş sağlıyorum.
İki tane daha gönderdim arkadaşlar.
Buldum.
Gördüğünüz gibi tam olarak bu noktaya gidiyor ve buranın infosunu sizlere veriyor.
Görüldüler.
İsterseniz bir arkadaşınız pikleyebilir, isterseniz siz kendiniz sadece info almak için de kullanabilirsiniz tabii ki de. Şimdiki oku arkadaşlar top mid'e göndereceğiz. Bunun olayı da yine aynı şekilde basit. Şu hizaya direkt gelmemiz arkadaşlar ve geldikten sonra şurada bir çıkıntı var arkadaşlar. Şu çıkıntıyı görecek kadar böyle hareket etsek yeterli. Yani şuraya geldiğimizde bakın görünmüyor. Hani buraya hızlı da yapabiliriz. Şu çıkıntıyı görün yeterli. Tam altına tutun arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Bir çizgiyi çekin, gönderin ve tam olarak top mid'e düşecektir bu ok. Düştüğü zaman da size doğrudan infoyu verecek.
Buldum.
Hadi birlikte bile gidip bakalım nereye düşüyor.
Görüş sağlıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bu da size top mid infosunu veren, hatta neredeyse short'un da şu kısmına kadar info veren bir ok arkadaşlar.
Buldum. Şurası.
Bence bu ok bayağı bir e, info alma adına çok işe yarayacağını düşünüyorum. Ama Frey, sen ne dersin bu konu hakkında?
Kesinlikle yarar. Bunu geç de atabiliriz. Mid'den wallbang şeklinde de kullanabiliriz bunu. Short'tan gelen geç bir ok sayesinde mid'de market tarafında oynayan oyuncular bu catwalk dediğimiz şu an durduğum bölüme şey yapabilir. Wallbang atabilir çok kolayca.
Evet, evet. A savunma oklarına geçecek olursam bir tanesi oldukça basit bir ok aslında. E, bunu side'dan da atabilirsiniz ama Heaven'dan da atabilirsiniz. Normal olarak şuraya cross'umuzu tutup atıyoruz standart olarak fullleyip.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Bu direkt A main'in böyle gördüğünüz gibi boylama infosunu veriyor. Fakat e, isterseniz birazcık daha bunu içeriye doğru da tabii ki de sekmeyle de böyle gönderebilirsiniz.
Görüş sağlıyorum.
Bu şekilde de bunu atabilirsiniz.
Buldum.
Bu tamamen tercih meselesi. Ama bir daha farklı bir şekilde atmak isterseniz arkadaşlar, hatta birazcık daha geri infosunu almak isterseniz, belki buranın infosu varsa.
Şurası.
Tam olarak buraya yapışıyoruz. Ondan sonrasında e, şu dörtgenlerimizden sağ taraftakini arkadaşlar yarısını şu duvar kısmını, yarısını da şu kısmı kaplayacak şekilde buraya tutuyoruz.
Şurası.
Görüş sağlıyorum.
Bir çeyreklik çekip gönderiyoruz. Ve bu ok arkadaşlar hem size buranın infosunu hem de buranın infosunu veriyor.
Buldum. Şurası. Şurası.
Aralarından en iyisi bu. Onu söyleyebilirim. Ee, Frey'in de düşüncelerini alacağım şimdi. Çok da kolay aslında. Line-up'ı yok. Şuraya getiriyoruz. Sadece şu bu yarısını diğer yarısını da üst taraftan diğer yarısını alttan alması yeterli.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Okumuzun düştüğü nokta da burası arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Şuraya bir yere düşüyor tam olarak. Ve bu da infoyu gördüğünüz gibi veriyor.
Buldum.
Yani benim görüşüm bence bu. Frey sen ne dersin bu ok hakkında?
Kesinlikle en iyisi. Çünkü eee, tek taraftan info almaktansa iki taraftan da info almak her zaman daha önemlidir bence.
Evet.
Bir daha.
Arkadaşlar bu arada A short'tan A main tarafının infosunu almak isterseniz de yani bu taraflara gelip şu hizadan direkt şöyle basit bir okla da aynı şekilde arkadaşlar doğrudan infoyu alabilirsiniz.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Eğer şüphelendiyseniz, bir ses duyduysanız, kaç kişi olduğunu öğrenmek istiyorsanız. Ha, bunun pek bir ekstra line-up'ı vesairesi yok arkadaşlar. Sadece aslında standart bir şekilde göndermeniz yetecektir buraya.
Görüş sağlıyorum.
Bu şekil. Nereye gitti lan bu?
Bu çok bu yetmedi.
Bu arkadaşlar bu çok gitti. Bu, bu hata olur arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Hatalar olur arkadaşlar.
Hata olur, hata olur.
Olur, hata olur.
Buldum.
Bu şekilde diğer okumuza geçelim. Sizlere şimdi a retake okunu göstereceğim. Ee, bunda da olay aslında yine böyle bir tane dörtgenin yarısını doldurup yarısını boşaltmak şeklinde olacak. Bunu burada bu arada B arkasına atacağız. Yani buradan atacağız arkadaşlar. Tam olarak bu köşeye geçiyoruz. Şu gördüğünüz ilk dikdörtgenin arkadaşlar yarısını şu çatıda bırakacağız.
Şurası.
Yarısını da normal olarak havada bırakacağız. Ama sağ köşesi de aynı şekilde e, duvarla temas edecek şekilde. Tam olarak böyle yani. Gördüğünüz soldaki sekme yarısı aşağıda, yarısı havada, ucu da değiyor. İki çizgi gönderiyoruz arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Buradan tam olarak A'ya gidiyor. Bunu isterseniz retake olarak kullanabilirsiniz.
Buldum.
İsterseniz belki hani A'da burada şurada oynayan herhangi bir oyuncunuz varsa ve size adamların buraya oynadığına dair info verdiği anda öyle bir timing yakalayabilirsiniz planlı bir şekilde.
Şurası. Görüş sağlıyorum.
Tam oyuncular girerken bu oku oraya atmanız ve A'daki arkadaşlarınızın bu okla birlikte piklemeleri tarzında bir yardımda bulunabilir arkadaşlar.
Şurası. Görüldüler.
Bu da böyle güzel bir ok. Atması da gerçekten basit. Yani hızlı bir şekilde şu köşeye gelip eller alıştıktan sonra zaten artık böyle seri seri atılabilir. Hop bunu hizalayıp gönder gitsin abi.
Görüş sağlıyorum.
İnsan ele alıştıktan sonra arkadaşlar buna emin olun o line-up'lara bile bazen gerek duymuyor.
Görüldüler.
Hani tamamen tecrübe, el alışkanlığı vesaire. Bunlara tabii ki de hepimiz böyle oynaya oynaya deneye deneye alışacağız. Başka bir çözümü yok yani. Ya da böyle ezberle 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 olacak iş değil yani. Tamamen oynamayla, tecrübeyle olacak iş değil mi Frey? Ben, bence öyledir yani. Bunun ezberle çok alakası yok.
Kesinlikle katılıyorum ya. Bir noktadan sonra istediğin her yere oku kafanda kurarak atabiliyorsun zaten.
Evet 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 kesinlikle. Tam olarak şöyle tekrardan göndereceğim bunu. Dayanamadım. Aha fazla sıktık.
Görüş sağlıyorum.
Bu şekilde. Şimdi geçeceğim bir farklı ok, diğer ok arkadaşlar.
Buldum.
Onda da arkadaşlar A'dan göndereceğiz. Hızlı hızlı geçelim. Teklerde eğer Underhaven alındıysa oyuncular tarafından bunu biliyorsanız ya da çeklemek istiyorsanız e, Underhaven doğrudan gösterecek bir ok size göstereceğim. Ama bu oku attığınız anda aynı şekilde duvardan tarayıp vurması gereken birkaç tane, bir ya da birkaç tane oyuncu olması gerekiyor burada. Tam şu hizaya geliyoruz arkadaşlar. Şu kutunun şu ucunu görecek şekilde, yani çok böyle bu tarafa doğru açmayacak. Bu şekilde tutuyoruz cross'umuzu. Ortasında bırakıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
İki sekmeyi açıyoruz ve doğrusunu doğrudan gönderiyoruz arkadaşlar.
Buldum. Görüş sağlıyorum.
Yani bu ok hani böyle bir tık bile gösterse emin olun sizin anınızda, anınızda, anınızda vurmanız için arkadaşlar birebir bir
Buldum. Ölüm soğuktur dostum. Görüş sağlıyorum.
ok diyebilirim.
Görüldüler.
Evet, gördüğünüz gibi. Sizlere B lobby, B arkasının infosunu gösteren bir ok göstereceğim. Bayağı basit bir ok. Direkt bu köşeye geliyoruz. W ile buraya sıkıştırıyoruz karakterimizi. Burada kalacak şekilde. Sonrasında arkadaşlar şurada gördüğünüz yapraklar var. Ee, şu üçlü yaprağın karşısında bir tane tekli yaprak var. Bu yaprak arkadaşlar, işaretleyemiyorum. Şunun böyle tam ucundan cross'umuzu böyle tutmamız yeterli şu hizada.
Görüş sağlıyorum.
İki çeyreklik çekiyoruz ve gönderiyoruz arkadaşlar. Ve bu doğrudan hop gidecek bir arkasındaki kutunun üzerine yapışacak. O da size infoyu verecek.
Görüldüler.
Hadi bir daha gidelim atalım ve biz de Frey'in yanına doğru gidelim.
Görüş sağlıyorum.
Selamlar Frey, biz geldik. Boom. Evet, üzerine düşmedi ama düşmese de okey.
Buldum.
Üzerine düşmüyormuş. Üzerine düşürtebiliriz bu arada birazcık böyle köşe çekersek ama orada şu zımbırtı birazcık engel olur diye şey yapıyorum.
İşaretimle. Şurası.
Frey üzerine düşürtmem için azıcık daha sağ mı çekmem gerekiyor?
Biraz daha s- biraz daha sağ ve yukarı doğru. Yo, aşağı doğru.
Onu da deneyelim arkadaşlar. Okey, şöyle üçlünün karşısında sağ aşağı tam olarak şu hiza o zaman.
Görüş sağlıyorum.
Bunu da deneyelim. Ya bu benim ilk gösterdiğim zaten okey. Fazlasıyla gösteriyor ama kutunun üzerine atmak isterseniz diye onu da bir, bir yandan denemek istiyorum. Şu an üzerine mi?
Buldum.
Biraz daha aşağıya.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Gönderdim. Artık tercih sizin arkadaşlar. İkisi de okey bence. Şu an üzerine galiba.
Görüldüler.
Bu e- en üstüne değil de üstüne yapıştı. Yeterli zaten. Olması gereken bu.
Aynen.
Görüş sağlıyorum.
O zaman şu hiza. Yani bu yaprağın şu üstü değil de arkadaşlar birazcık daha şu kenarı tarafları diyebiliriz buna.
Buldum.
Ee, bir de size şimdi hemen hazır buradayken onu göstereyim. Arkadaşlar mid infosu alacağız short'tan. Ee, Frey mid'e gelir misin? Bu da basit bir ok. Yalnızca e, şu ara çizgiyi hizalamamız gerekiyor. Şu köşeye kadar geliyoruz arkadaşlar. Ama bu köşeye geldiğimiz zaman hani böyle birazcık kendimizi Geriye doğru çekeyim. Yani tam köşeye gelmek değil de şöyle bir aralık bırakacak şekilde arkadaşlar. Yani buradan dümdüz geldiğimizde şu kadarcık bir aralık kalacak şekilde karakterimizi ayarlamamız yeterli. En köşeye böyle çarpabilirsiniz karakterinizi, hiç fark etmez. Yani çok da bu teferruatlı bir şey değil. Hani illa şu kadar kalsın bu kadar kalsın önemi yok. Sadece şu köşeden gelseniz şu kadarcık aralık bıraksanız iki sekme açıp şuraya fullleyip arkadaşlar sektirdiğiniz zaman size doğrudan midin infosunu verecektir bu.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Böyle güzel bir oktan.
Görüş sağlıyorum.
Hani mesela şuradan da atsam yine bu oraya gidecek.
Gö görüş sağlıyorum.
Ya da atıyorum şöyle birazcık daha geriden de atsam yine oraya gidecek.
Buldum. Görüş sağlıyorum.
Ama dediğim gibi şu köşeye gelip böyle azıcık sağ yapıp yine bu şekilde de atabilirsiniz.
Görüldüler. Görüş sağlıyorum.
Zaten onun üzerine bir engel olduğu için hemen hemen bu duvara her halükarda çarpacaktır arkadaşlar.
Buldum.
Bu ok gayet güzel bir ok. Hani şuradan short'tan bir anlık info aldığınız zaman ya da emin olduğunuz zaman sadece bir deneme amaçlı böyle gönderebileceğiniz bir ok arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Tamamen infoyu almak için. Ne düşünüyorsunuz Frey bu ok hakkında?
Ee, zaten çok hızlı yapıştığı için ok e, tepki de veremiyor şeyler.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Değil mi?
Bir kere de gösterse bayağı işinize yarar.
Arkadaşlar tam olarak şu köşeye geliyoruz. Ee, şu çizginin, çubuğun birazcık kenarına, üstüne, üstüne tutuyoruz. Azıcık da sağa çekiyoruz ki okumuz çarpmasın.
Görüş sağlıyorum.
One bar tek çizgilik gönderiyoruz ve gördüğünüz gibi tam olarak şu midin arkasındaki yere yapışıyor.
Görüldüler. Şurası.
Oraya yapışmasını istemezseniz de arkadaşlar birazcık daha sağa doğru çekip yine tek çizgilik gönderiyoruz.
Görüş sağlıyorum.
O ise içerideki duvara yapışıyor arkadaşlar.
Buldum. Şurası.
Ya bunu iki farklı kullanabileceğiniz tarzda bir ok aslında bu.
Görüş sağlıyorum.
Ama içeriye attığınız zaman herhalde şu kutuya yapıştırdığımız tamamen dibe kadar göstermiyor.
Buldum. Şurası. Şurası.
Frey en dibe kadar gösteriyor mu kutuya yapıştırdığımız?
Bir daha atalım, test edelim hemen.
Görüş sağlıyorum.
Ee, bu şeyde kaldı,
Görüldüler.
Dur şeyde, evet yanlış attım
yukarıda kaldı, içeride.
Görüş sağlıyorum.
çünkü. Bu ne kadar gösteriyor?
İçeride olan buraya kadar gösteriyor benim.
Görüldüler.
Dibe kadar gösteriyor.
Hmm. Ya arkadaşlar tercih meselesi ama Frey sana soralım.
Görüş sağlıyorum.
Ne dersin? Hangisini tercih edersin?
Buldum.
Hangisini tercih ederim?
Sanki bu daha iyi ya.
Görüş sağlıyorum.
Ee, kutu üstüne düşen de iyi, diğeri de iyi ama kutu üstüne düşen biraz da midden de info verebiliyor.
Görüldüler. Görüş sağlıyorum. Buldum.
Hmm.
Görüş sağlıyorum.
Yani kutu üstüne düşeni tercih edersin.
O yüzden bu da kullanılır. Evet, evet.
Buldum.
Gerçi bu da veriyor aynı şekilde.
Bu da veriyor gerçi.
İlginç bir
Görüş
Evet.
şekilde.
sağlıyorum.
Hatta bu daha iyi bile veriyor olabilir yani.
Görüldüler.
Allah Allah.
Görüş sağlıyorum.
Evet, bu daha iyi. Bu sonuncu müthiş. Mükemmel bir ok.
O zaman bu sonuncuyu kaydedelim arkadaşlar.
Buldum.
Bunda ee, çizgiyi, ilk çizgiyi lambanın böyle tam çizgisine, şu çizgisine hizalı bir şekilde getiriyoruz. Bakın tam o imlece göre gitmeyin de ilk çizgimi lambanın çizgisiyle eşdeğer bir şekilde koyuyorum ve gönderiyorum.
Görüş sağlıyorum.
Bu şekilde. Bunu daha rahat ayarlayabiliriz. İlk çizgiyi tam böyle lambanın çizgisine getir abi. Üstüne azıcık şapkasına değsin.
Görüş sağlıyorum.
Bir çeyreklik gönder.
Görüldüler.
Budur.
Ve tabii bunda duvar tarama avantajınız da olacak. Güzel bir ok arkadaşlar. Bunu da böyle kaydedebiliriz. Bir diğer okumuz midden e, mid link'e ve birazcık da mid'i gösteren bir ok olacak. E, tam olarak şuraya geliyoruz arkadaşlar. Şu kısmı görmemiz yeterli. Ve şu birinci tele cross'umuzu koyuyoruz. Fullüyoruz. Bir bar tıklıyoruz ve gönderiyoruz.
Görüş sağlıyorum.
O ok.
Buldum.
Evet arkadaşlar.
Olmadı.
Birinci telle ikinci telin arasına atıyoruz arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Orada bir yanlışlık oldu. Tamam. Bu şekilde yapıyoruz.
Buldum.
Ve doğrudan hem mid link hem de mid'i birazcık gösteren tarzda bir ok. Ama benim gibi birinci tele tutmayın arkadaşlar. Birinci ve ikinci telin arasına, hatta ikinci tele bile atabilirsiniz. Daha da garanti olabilir şu anda ayarlarsak.
Görüş sağlıyorum.
Bakalım.
Görüldüler.
Evet, daha da garanti oluyor arkadaşlar. İkinci tele tutuyoruz. Sadece şu kısmı, şu tabelayı, tabela mı resim mi artık neyse, çerçeve mi ne diyelim ona. Onu görmemiz yeterli olacak bu ok için.
Görüş sağlıyorum.
Bu da bu şekilde bir ok arkadaşlar. Şimdiki okumuz ise B R T oku. Ee, şu köşeye normal olarak geliyoruz. Tam olarak geldik. Şu gördüğünüz alttaki en son, sağ tarafın en sonundaki değişik, artık ne diyeyim buna bilmiyorum. Elektriğin ucunu hiza alıyoruz. Birazcık havaya kaldırıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Ve arkadaşlar bir buçukluk direkt gönderiyoruz. Ve backside'ın arkasına düşecektir bu.
Görüldüler.
Yani şunun ucunun birazcık üstüne kaldırmanız ve bir buçukluk atmanız yetiyor arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Hatta bir tane daha göndereyim, ben de peşinden gideyim bu sefer okun.
Buldum. Görüş sağlıyorum.
Evet, bu şekilde B retake oku arkadaşlar bu da.
Görüldüler.
Tabi bunu yakınken de buna benzer oklar illaki atabilirsiniz. Hani şu şekilde hizalayıp göndermek gibi.
Görüş sağlıyorum.
E, illa bunu o taraflardan atmak zorunda değilsiniz.
Görüldüler.
Ama olur da hani bir ok istenir, takım arkadaşınız farklı bir yerlerde kalmıştır, yardım edilmesi gerekir tarzında atabilecek oklardan bir tanesi. Bu arada buna ek olarak Frey'in eklediği bir şey oldu şimdi bana. Ee, buradaki ağaca da okunuzu attığınız zaman size görüşü veriyor doğrudan.
Görüş sağlıyorum.
Ve ağaca atmanız çok daha iyi olabilir. Gerçekten kırmızı olur ve hani side'ı daha da böyle ele alacak şekilde gösteriyor.
Görüldüler.
Normal böyle gelirken fullleyip arkadaşlar ağaca bakarak atmak yeterli.
Görüş sağlıyorum.
Gayet basit bir ok ve gayet de kullanışlı bir ok arkadaşlar.
Görüldüler.
Gördüğünüz gibi bütün site'ı ele alıyor. Hatta retake'de bu bile kullanılabilir aslında eğer A'dan atmanız gerekmiyorsa.
Görüş sağlıyorum.
Bu şekilde. Bu seferki ok da B'den mid'e, top mid'e, ama top mid'in oradaki lambanın üzerine atacağız oku. Tam olarak bu köşeye geliyoruz. Bu sefer arkadaşlar hizamızı şu drone üzerinden yapacağız. Drone'un tam böyle çenesinin ucu şu üçüncü taşla ikinci, sol taraftaki ikinci taşın arkadaşlar kesiştiği noktaya gelmesi gerekiyor. Tam olarak şu hizada böyle şöyle değmesi yeterli. Drone üzerinden gidin tamamen.
Görüş sağlıyorum.
Sonrasında iki çeyreklik çekip gönderiyoruz ve bu direkt o lambanın üzerine düşecek arkadaşlar.
Gö- görüş sağlıyorum.
Bir daha gönderdi. Bu sefer ben de gidiyorum daha net size gösterebilmek için. Bam! Gördüğünüz gibi çok değişik ve midin bütün kontrolünü veren bir ok arkadaşlar.
Buldum.
Ve son olarak arkadaşlar sizlere midden pizza tarafından yine o lambaya atacağımız oku göstereceğim. Tam olarak şu köşeye geliyoruz ve tam şu çizgimizi, tamam mı? Şunun tam böyle altında kafa olacak şekilde tutuyoruz ve bir tık böyle sola çekiyoruz. Ondan sonrasında da gönderiyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Daha farklı yapmak gerekirse yine ee, iki tane dörtgenimiz üzerinden de gidebiliriz.
Görüldüler.
Dörtgenimizin böyle çeyrek kısmı duvarı kapsayacak. Diğer, diğeri ise arkadaşlar tam böyle ucu şuraya kesecek şekilde de ayarlayabilirsiniz.
Şurası.
Hop, bunun ucunu buraya getiriyoruz. Bunu da böyle çeyrek kısacak şekilde, getirecek şekilde ayarlıyoruz. Fullüyoruz ve gönderiyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Bum. Bu şekilde.
Buldum.
Son olarak arkadaşlar B'deki kolay bir oku göstereceğim sizlere. Buraya geliyoruz. Buradan yukarıya bam diye gönderiyormuşuz arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Odin'imizi çekiyoruz. Bunun arkasındakini tarayarak yok ediyoruz.
Görüldüler.
Evet, şu an gördüğünüz gibi herhangi bir yere geliyoruz abi.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Tam olarak bu noktaya geçiyormuşuz arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Buraya atıyormuşuz.
Görüldüler.
Odin'imizi çekip ondan sonra öldürüyormuşuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölümümüzün de sonuna gelelim.
Bu kadar da basit.
Ascent savunmaları da bitirdik arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğeninizi ve tabii ki de video ile alakalı yorumlarınızı alırım. Kanala abone ol olmayı unutmayın. Frey'in kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Diğer bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Bay bay.